Herkese merhaba canlar. Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Canlar, çok güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize. Hayallerinizin gerçekleştiği, sizler için en hayırlı olacak şekilde gerçekleştiği ve her anınızın mucizelerle donatıldığı bir hafta sonu olmasını diliyorum. Ve hafta sonu sizlere ayna açılımıyla rehberlik ederek hafta sonu sizi uğurlamak istiyorum canlar. Ayna açılımı, aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi şu anda ne yaşıyor? Yaşadıklarını doğru algılıyor musunuz? Yoksa gerçekler farklı mı sandığınızdan? Ve tabii ki hayatında neler oluyor? Siz onun güncelinde neredesiniz? Yani merkezinde misiniz? Yoksa sizi e, sonlara mı erteledi? Yoksa hiç mi aklında değilsiniz? Ve tabii ki sizin için ne düşünüyor, ne hissediyor? E, niyeti ne? Varsa bir niyeti, o niyet ne? Ve sizi neler bekliyor? Ben önce kartlarınızı hazırlayacağım canlar. Ondan sonra anlatmaya başlayacağım. Siz dilerseniz burayı sardırabilirsiniz. Bakalım meleklerin size mesajı ne olacak? Kalbinizdeki kişi, aklınızdaki kişiyle ilgili. <clears throat> Evet canlar, kartlar hazır. Açılımıza hemen başlayabiliriz. Hemen kalbinizdeki kişinin tarafıyla başlayalım. Onun güncelinde aktif olarak para kartı çıktı canlar. Gerçekten konusu şu anda para, para kazanmak ya da maddi konular, finans konuları yani kısacası. Onun şu anda gündeminde o var. Ama bakalım tam olarak neyi içeriyor? Haberler. Hı hı. Kıskançlık. Hmm. Canlar aslında burada hani para kartı Çingene destesinde başka bir anlam daha taşır. O da bir konuyla ilgili duyguların ya da umudun tam olması ya da hani az olmasıyla alakalı. Mesela para kartı aynı zamanda da bereket bilincini, bolluk bilincini temsil eder. Yani daha umutlu bakmak, daha pozitif olmak konulara. Şimdi e, canlar geçmişte burası aslında kalbinizdeki kişinin hayatında şu anda güncelinde kıskançlık durumlarını verdi. Yani birini kıskanmaktan, bu siz misiniz? Bakacağım sizin tarafınıza ama bana yine siz gibi geliyorsunuz. Çünkü burada birinin bu durumdan dolayı üzüldüğünü, bir dişilin üzüldüğünü ya da beyefendiler için tam tersini düşünün. E, ve burada da siz üzgün vermişti güncelinizde. Şimdi e, şu an canlar hani kalbinizdeki kişi e, ciddi bir kıskançlık e, hisleri içerisinde ya sizin hayatınızda biri var ve o kişiyle sizi gördü ve o yüzden çok büyük bir kıskançlık çalıştırıyor. Ve kalbinizdeki kişi ya da niyet ettiğiniz kişi canlar sanırım karanlığı çalıştığı zaman da çok karanlık tarafa geçebiliyor. Yani böyle sizin hani e, sizin canınızı yakacak e, karşılıklar veriyor olabilir. Mesela sizi de kıskandırmaya çalışarak ya da üzmeye çalışarak <clears throat> bir nevi böyle bir düşman gibi e, davranıyor olabilir. Hatta bunu belki içinizde bile demiş olabilirsiniz. Ya sanki düşmanınım, düşmanıyım, bana nasıl davranıyor, bana nasıl böyle sözler söylüyor diyorsanız mesela bu durum söz konusu.
Ya da ikinci bir yorum daha çıkıyor burada canlar. Bakın buradaki e, bu bir yani aranıza birinin girmiş olmasını da anlatır burası. Başka biri belki bir kıskançlık çalıştırdı, ikinizi kıskandı ve düşmanlık yapıp sizi ayırdı. Ve o yüzden de işte her türlü burada bir üzgün, üzün, üzgün olma durumu var. Hüzün, hüzünlü olma durumu var. Ve kalbinizdeki kişi de bu durumda şunun e, farkında canlar. Hani aslında ne kadar mutlu olabilirdik ya biz onunla çok mutluyduk ya da çok uyumluyduk ama çok e, yani çok mutlu olabilirdik ama ayrıldık ya da e, ya da belki de hani e, canlar şu, e, şu olabilir işte hani her kimse bu sizi kıskanan e, ve aranızı açan kişi onda hani e, ona öyle şeyler söylemiş ki sizinle ilgili yani ya iftira attı ve o kadar çok üzüldü ki geçmişte hani e, sizinle yolları ayrıldı ya da sizden direkt ayrıldı. Hani bu yorum herkes için geçer canlar. Bu ayrılık platonikseniz size hiç adım atmaması demek ya da birlikteydiniz ayrıldı demek ya da flört aşamasında birdenbire kararını değiştirmesi demek mesela. Yani birdenbire bağlantının kopması, sizden uzaklaşması, buna başkası etki etmiş olabilir. Onu yanlış, sizinle ilgili yanlış yönlendirmiş olabilir. Ya da e, aşkla ilgili ya da ilişkiyle ilgili onu korkutmuş olabilir. Hani çünkü burada az para, burada tam para var. Yani geçmişte bir şeyler eksikti, şimdi tamamlanıyor pozitif anlamda. İşte bu da yani kalbinizdeki kişinin sizle alakalı bir kıskançlık durumunun ortaya çıkardığı e, umutsuzluk durumu ya da sizinle ilgili geleceğe negatif bakma durumu gibi bir şey var burada. Ya da işte dediğim gibi başkasının etkisi, onun e, empoze ettiği düşünceler onun sizinle ilgili olumsuz düşünmesini sağlamış olabilir. Fakat buranın burada güzel olan kalbinizdeki kişinin bunu şu anda fark etmiş olması ve bu durumdan ötürü sizi de ne kadar üzdüğünü ve ya da sizin ne kadar üzüldüğünüzü de fark etmiş olması. Bu durumda canlar sizin hani e, kalbinizdeki kişiyle ya da niyet ettiğiniz kişiyle alakalı e, algılayabilecek e, e, somutta bir durum yok. Daha çok içsel bir durum söz konusu. Ha üç D boyutunda ne yapıyor derseniz daha böyle pasif bir enerjide. Yani size hiçbir şey yansıtmıyor olabilir ama yakında aktif bir enerjiye geçecek. Kıskanan kendisi ise eğer canlar o zaman hani e, yani geçmişte sizi birinden kıskanmış olabilir ya gerçekten biri var olduğu için sizi birinden kıskandı ya da var yok var olan biri yok ama o kafasında belki öyle hani kurdu. Sizi biriyle e, mutlu zannediyor ya da biriyle birliktesiniz zannediyor. <clears throat> Mutluluk kartı ve bu o yüzden de karanlığını çalıştırıyor ve size gerçekten düşman gibi davranıyor olabilir. Çünkü kendi canı yandığı için sizin de canınız yansın, siz de üzülün istiyor ve şu anda bu aktif olabilir canlar. Şu anda eğer size e, gerçekten soğuk davranıyorsa ya da anlam veremediğiniz bir şekilde karanlığını çalıştırıyorsa size karşı, sizi üzecek şekilde davranıyorsa o zaman bilin ki sizi birinden kıskanıyor ve ya hayatınızda mevcut biri var ondan kıskanıyor ya da kendi kafasında birinin, birinden sizi kıskanıyor canlar. Böyle bir durum söz konusu. Sizin tarafınızda çıkan ve siz de üzülüyorsunuz. Ve ki sizin de merkezinizde o çıktı. Yani direkt kalbinizdeki kişiyi verdi ve siz aslında onunla mutlu olmayı hayal ederken, umut ederken kalbinizdeki kişi bir şeyleri yanlış anlıyor canlar. O hiç üstüne alınmıyor. Burada enteresan bir durum var. Ve gerçekten de sizi üzmüş bakın. Sizi üzmüş. Gördüğünüz gibi üzüntü var ya da bu daha olacak. Ama bakın burada düşman ve üzüntü, üzüntü ve yanlışlık. Yani hakikaten e, yanlış bir anlamanın ya da bir hilekarın getirdiği bir üzüntü var. Burada bu elbette ortaya çıkacak, şifalanacak canlar ama şu an için durum bu. Ki e, ki sizin de canlar hani bunu hayatınıza çekmenizin sebebi kaybetme korkusu olabilir. Gerçekten kalbinizdeki kişi ya da niyet ettiğiniz kişiyi kaybetmekten korktuğunuz için ya da e, onunla bir şekilde birleşememekten korktuğunuz için ya da birlikteyseniz kavga etmekten korktuğunuz için de bu hayata, ay pardon bu olanları hayatınıza çekmiş olabilirsiniz. Ya da şu olabilir canlar, e, bakın bir düşman var diyor. Bu düşman sizin, özellikle sizin geçmişte e, kavga ettiğiniz bir insan olabilir. Ve o yüzden de hani şimdi böyle bir nevi böyle bir düşmanlık yapıyor olabilir. Diyorum ya burada iki yorum var. Ya e, kalbinizdeki kişi sizi birinden kıskanıyor ve e, sizi hani sizi üzüyor bilerek canı yandığı için ya da başka biri var sizi kıskanan, durumun yani ikinizin arasındaki e, aşkın enerjinin farkında olan ve kıskanan ya da geçmişte oldu belki ve e, burada hani hile karıştırıyor ikinizin arasına ve bu kişi geçmişte ya sizin kavga ettiğiniz bir insan ya da kalbinizdeki kişinin belki kavga ettiği bir insan, bu olabilir. Ya da hatta siz bu yüzden kalbinizdeki kişiyle kavga etmiş olabilirsiniz geçmişte. Yani e, bu kişinin iftiraları yüzünden kalbinizdeki kişiyle siz belki geçmişte kavga ettiniz ve hatta ayrıldınız. Hani işte dediğim gibi burada böyle durumlar çıkıyor.
Ve bir şeyleri sanki hani arkada bırakmaya hazır. Çünkü bakın burada unutamamışsınız zaten, yas tutmuşsunuz, üzgünsünüz ve bir şeyleri yeniden başlamaya hazırsınız. Ve kalbinizdeki kişi bunu sanki yanlış anlıyor. Hani başkasıyla başkasıyla mutluluk adımları atmaya hazırlandığınızı falan düşünüyor gibi bir durum var burada. Ve daha çok üzüyor sizi. Bakalım <laughs> hayatında ne oluyor, ne yaşıyor? Canlar, kalbinizdeki kişinin bazı değerleri var. Yani aileden aileye aktarılan değerleri var. Aslında bu değerleri yaşatmaya çalışıyor. Fakat hani bu içindeki değerleri, ya bu çok büyük gurur, gurur olmak, yani pardon gururlu olmak, çok gururlu bir insan olmasıyla alakalı sıkıntılar mı yaşıyorsunuz siz? Ama aile, gelenekler, hani bunları da çok e, yaşayan ve bunlara önem veren bir insan. O yüzden de burada hani şu da olabilir. Mesela e, kıyafetiniz ona uymuyor olabilir, yaşam tarzınız ona uymuyor olabilir. E, bunlar da e, hepsi böyle sorun oluşturmuş olabilir ya da hala oluşturuyor olabilir. Ve e, işte onun hani kendi kafasındaki e, kriterlerin e, değişmesi gerektiğine dair de burada e, bir vurgu olabilir ki şu anda bazı şeyler değişim ve dönüşüm içerisinde. Canlar, özellikle özellikle e, kendi içinde oturmuş o derin e, inanç kalıplarının da çözülmeye başladığı bir süreçte ve daha çok e, çözümlerin çözümlere odaklı, sorunlara değil. Yani bu bilinçte de bir değişim var. Ama şu dört kartta canlar daha çok yine de hani onun hayatında neler oluyor diye sorduğumuz için aslında finansı da temsil eder. Yani şu anda hayatında finansla alakalı, kariyerle alakalı durumların çözümleme, çözüme kavuştuğunu da gösteriyor aynı zamanda. Hmm. Ama bakın şöyle hissettiğini söylüyor kendine. Hani çok fazla üstüne geliniyormuş gibi, herkes onu bir taraftan çekiştiriyormuş gibi ee, ve herkes ondan sanki bir şey bekliyor ama onun hiçbir şey yapacak hali yokmuş gibi hissettiğini, yani biraz daha böyle e, her şeyin üstüne üstüne geldiği, boğulduğunu hissettiği bir enerjide olduğunu söylüyor. Ve o yüzden de tam olarak böyle hissetmesi hayatında yeni sayfalar açmak istediğini ve canlar e, artık yani onun hayatına güneşi seçeceğini gösteriyor. Yani mutluluğu seçmek istediğini gösteriyor hayatında ki hayatına güneş de gelecek, mutluluk da gelecek onun hayatına. Sizin tarafınızda, sizin enerjiniz Yeni perspektifler kazanmak ve ilerle. Canlar size çok aslında bakın burada hani e, kabuğuna saklanmış e, bir e, yılan kabuğundan çıkıyor ama burada yılan kötü bir anlamda değil. Bu aslında hani sınırlardan bahsediyor. Yani sınırlar çizmek, bir insana sınırlarını göstermek vesaire. E, ve işte orada ya size bu sınırları çizen kişi oradan çıkıyor ve size doğru geliyor. Burası onu anlatıyor. Ve iletişim kartı da çıktı. Yakında iletişimler de gerçekleşecek. Bu tabii kalbinizdeki kişi. Ve siz çok yakında e, bir araya geleceksiniz, barışacaksınız ya da kavuşacaksınız. Bir buluşma olacak. Seni, seni davet edecek. Bu daveti kabul et mesajı var burada. Ve her ne olursa olsun canlar, evet bir şeyler yaşanmış ya da yaşanmakta ama her şeyi e, geri geçmişte bırakıp yeniden başlayacaksınız. Aslında ikiniz, burası ikinize de çok güzel verdi. İkinize de kavuşmak, sanki bir hileyi fark ediyorsunuz ve o hileyi şifalandırıyorsunuz ve birbirinize kavuşuyorsunuz gibi. Evet, ama sizin için düşünceleri, kartlar çünkü direkt cevap verir gibi çıktığı için. Canlar, şimdi sizin için düşünceleri, bakın burada giderek büyüyen bir aşk ağacısınız siz. Ve sizinle aile kurmak istediğini söyledi çok net. Bir zorluk daha var ama ada görünmekte ya da kara görünmekte. Bu zorluğu da atlattıktan sonra aslında sizinle bir başlangıç yapmak istediğini veriyor. Şimdi <clears throat> bir şeyleri sonlandırması gerektiğinin farkında. Ve hayatının da bir bölümünün sonuna geldiğini, yeni bir sayfa açıldığının da farkında. Ama bunun olabilmesi için biraz daha zamana ihtiyacı var. Bunun da farkında. Ve ondan sonra ama size sizinle ciddi bir ilişki başlamak isteğiyle size gelmek istediğini söylüyor. Bu aynı zamanda şu da olabilir. Sizi geçmişte tamamen bitirmeye çalışmış canlar ama bitirememiş. Ve şimdi bitirmeye çalışırken içinde giderek büyüyen bir ağaç, aşk ağacı gibi olduğunuzu fark ettiğini de düşünüyor olabilir. Duyguları sizinle ilgili mucize, yani gerçek kendi de canlar ne hissettiğini, nasıl böyle hissedebildiğini anlayamıyor. Yani bir mucize gibisiniz onun kalbinde. Ama yavaş yavaş kendi kalbine, kendi kalbini bloke ettiğini ve kalbinin sesini dinleyemediğini fark etmeye başladığını söylüyor.
Ve aslında bunun ta yaz tatilinden beri başlayan bir süreç olduğunu da söylüyor canlar. Yani sizinle alakalı kafasının içinde dönen düşünceler ve sizinle alakalı e, ne hissettiğini anlamaya çalışmalar, bütün süreci gözlemlemeler, ne oluyor ya da ne oldu geçmişte ikimizin arasında, yaşananlar doğru muydu, yanlış mıydı, bize yanlış yapıldı mı, hile yapıldı mı vesaire. Yani bütün bu süreç aslında yaz aylarında başladı dedi. Hani ya da yaz aylarından sonra tanıştıysanız bu insanla elbette tanıştığınız andan itibaren uzun bir zamandan beri düşünüyor. Yani bu durum yeni değil aslında diyor. Niyeti ne dediğinde canlar, niyeti tekrar bir konudan özgürleşmek istediğini, özgürleştikten sonra sizinle iletişime geçeceğini söylüyor canlar. Yine çok fazla iletişim çıktı bugün. Bir iletişim söz konusu olacak diyor. Sizin düşünceleriniz ve duygularınız sürpriz. Siz canlar hissediyorsunuz. Yani ya bu, bu hani düşüncenizde de var, his olarak da var. Sanki adım adım size geldiğini hissediyorsunuz siz bu insanın. E, ve bu çok derinlerden gelen bir inanç da olabilir canlar. Evet hani e, geçmişte bir şeyler yanlış oldu ya da ters gitti ama hani ben e, kavuşacağımıza inanıyorum. Bu bilgi içimde var diyor olabilirsiniz. Çünkü canlar hani e, diyorsunuz ki ben onun içindeki, ben onun özündeki iyiyi görebiliyorum. Neyi neden yaptığını anlayabiliyorum aslında. Dediğim gibi bu mesela özellikle size karanlığını yansıtıyorsa eğer kalbinizdeki kişi, ben onun bunu neden yaptığını biliyorum. Ben onun özünü görebiliyorum ve onun bana geleceğini biliyorum. Hem de mucizevi bir şekilde, sürpriz bir şekilde gelecek diyorsunuz. Kalbinizdeki duygularsa canlar yüzyılların aşkı çıktı. Yani siz kalbinizdeki kişiyi zaten hani eminsiniz, biliyorsunuz bambaşka bir aşk hissettiğinizi, bu aşkın herkesten ve her şeyden daha farklı hissettirdiğini biliyorsunuz ve sizde de aynı şey çıktı. Bir mucize gibi, yani bu aşk kalbinde bir mucize gibi ve canlar hani e, mant sizin de mantığınıza ters gelen e, duygular olabilir ya da mantığınızın e, algılayamadığı duygular olabilir ama e, kalbinizin daha ağır bastığını, ka-, duygularınıza daha ağırlıkla e, e, yer verdiğinizi gösteriyor. E, meleklerin size mesajı ne diye sorduğumda, evet canlar, senin çok çıktı. Bakın bu insanla ilgili hüzün. Evet, şunu söyleyebilirim. Bu insan sizi üzmüş. Siz de üzülmüşsünüz. Ve çok büyük bir üzüntüden bahsediyor. Çünkü kalbinin şifalanmasına ihtiyacı var. Ama tam olarak da seni üzmesi, senin ruhsal yükselişin ve çok yakında bu tamamlanacak olarak çıktı. Canlar çok güzel çıktı kartlar. Olası gelecek kartlarına bakalım. Son olarak sizi neler bekliyor? Şunları kaldıralım bir canlar.
Evet, bu arada yine duyuru yapmak istiyorum canlar. on Kasım'da telepati ile ilgili seminerimiz var. Katılmak isteyen herkes davetlidir. Altta geçen WhatsApp hattından tüm detayları alabilirsiniz. Telepati nasıl yapılır? Bizimle telepati yapanları nasıl ayırt edebiliriz? Bütün bu telepatik teknikler nasıl işleniyor? Hepsini konuşacağımız detaylı bir şekilde bir seminer olacak. İlgisini çeken, katılmak isteyen herkes davetlidir. Ve olası gelecek kartları canlar. Kalbinizdeki kişiyi verdi. Canlar, kalbinizdeki kişi şimdi size geliyor ama sizinle ee, aile sırları var canlar bu insanın. Aile sırları. Kalbinizdeki kişi size geldiğinde aile sırlarını anlatacak. Yani size çok farklı bir e, bir sır paylaşacak bu insan. Ve bu, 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 bu hani e, nasıl desem çok şaşırabilirsiniz. Hani her şey aklıma gelmiş ama bu gelmemişti diyebilirsiniz. Ya da canlar şu var. E, hani onun enerjisinde de çıkmıştı ya, aile aileden, atalardan gelen inanç kalıplarının onun da çok yer ettiği. <clears throat> E, canlar bu insan sizinle ailesinden gizli görüşmeye başlayabilir. E, ama şu var canlar. Ben yani aile aile aranızdaki neden aile ise aileden dolayı ayrıldıysanız ya da aileden dolayı size adım atmadıysa ya da sizinle bir gelecek düşünemiyorsa burası bu bu insan yine size gelecek ama orayı daha tam halletmeden ve ama halletmek üzere gelecek. Yani orayı şifalandırmak üzere gelecek ki şifa da gerçekleşecek. Ama orada bir süreciniz daha var sizin bu insanla. Ee, çünkü kendi de aile kurmak istiyor. Aslında kendi ailesiyle gurur duyan ve kendi ailesi gibi bir aile kurmak istediğini ama bunu sizinle yapmak istediğini e, ve bu konuda ama ailesinin desteğini alamadığını gösteriyor. Bu doğrudan hani ailesi doğrudan size karşı olmayabilir canlar. Belki ailesi onun evlenmesine karşı ya da belki de ailesinin hani aklında başka biri var. Hani illa hani başkasıyla evlendirmek istiyorlar vesaire. Yani canlar bu insan size gelecek ama sizin birlikte şifalandırmanız gereken bir aile teması var. Bunu söyleyebilir. Elbette burada son kart karar çıktı. Muhtemelen bu da sizin özgür iradenizde olacak. Hani sen onunla bu mücadele ya da bu yolculuğa var mısın yok musun sana kalacak.
E, çünkü geçmişte zaten bir kez sizi yarı yolda bıraktığı için bu insan, siz de haliyle ona güvenmeye ihtiyaç duyacaksınız ve bu sefer güvenebilir miyim gerçekten? Yoksa güvenmemeli miyim? Burada emin olmaya çalışacaksınız canlar. Hani bu sizin özgür iradenize kalacak. Yani bu insanla bana öyle geliyor ki sizin birlikte daha başarmanız gereken bir sınav var. Onu başardıktan sonra ama e, zaten sizin zaten canlar kalbinizdeki kişi size e, net geliyor, dürüstçe geliyor. Yani sizi istiyor, kararını sizden yana veriyor ve size gelmek istiyor. Ama dediğim gibi aile konusunu birlikte şifalandırmanız gerekecek. Orası da biraz mücadele gerektiriyor. Ve oraya sır verdiği için de bu sır belki de hani herkeste farklı farklı durumlar olduğu için sır olarak çıkmış olabilir. Ya da e, belki de kendi ikinizin arasında hani bir, bir noktaya kadar, belirli bir süreye kadar size bunu söyleyebilir. Hani e, henüz kimseye açıklamayalım birlikte olduğumuzu diyebilir mesela. Evet canlar, umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir yola çıktım barış sevgiliye, kalbime şifa bir çift göze. Ruhum döndü divaneye, yuvamda gül bahçesine. Bir aşk doğdu derinliğimde, yaksa döndürse de beni küle. Varlığım zaten senden ibaret, bin kere ölsem doğarım yine senle. Bir aşk doğdu derinliğimde, yaksa döndürse de beni küle. Varlığım zaten senden ibaret, bin kere ölsem doğarım yine senle. Ruhumda eksik olan parçam sen, her alemde tamamlandım diğer yarım. Yaradanım dünyam döndü cennete, ruhumda eksik olan parçam sen, her alemde tamamlandım diğer yarım. Yaradanım Dünyam döndü cennette. Kaybolmuştum ben koskoca evrende. Nefes almak meğer ne güzelmiş böyle. Seninle başladık, seninle bitecek bu mutlu sonlu hikaye. Kaybolmuştum ben koskoca evrende. Nefes almak meğer ne güzelmiş böyle. Seninle başladık, seninle bitecek bu mutlu sonlu hikaye.